Seyda hoş geldin. Nasılsın?
Vallahi maşallah. Hoş geldin.
Başkanım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar.
İşleri nasıl gördün? Şeyden, şehir sevginin orayı. Ha bir de burada şey istiyorum.
Çok güzel okuyor ama.
Bugün Eyüplü, Terzili, Eski Pazar, Hatipli, Yıldızlı, Alembey, Bayadı mahallelerimizin orta yerinde Hatipli mahallemizde arkadaşlarımızla birlikte cuma namazını eda ettik. Sayın Bakanımız, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in selamını getirdik mahallelerimize, komşularımıza. Bu bölgede tabii önemli yatırımlarımız var, işlerimiz var. Yaptığımız işleri yerinde görmek, yapılacakları, eksikleri tespit etmek için bu gezileri bütün ilçelerimizde yaptığımız gibi bölge bölge böyle merkez oluşturan mahallelerimizde de aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hatipli Mahallesi'nde bu bölgede, daha doğrusu bu grupta yol asfaltlanmaya hazır. Şu anda finisherimiz çalışıyor bir yerde. Oradan aldıktan sonra, oradaki işi birkaç gün içerisinde bitirdikten sonra bütün teminimizi, BSK teminimizi falan yaptık. Her şey hazır. Çok kısa sürede buranın asfaltını, sıcak asfaltını dökeceğiz. Yine çevre mahallelerimizde Eyüplü yolunda zaten çalışmamız devam ediyor. Muhtarım burada. Eyüp, Terzili pardon. Eyüplü bağlantısı zaten. Terzili'den Eyüplü bağlantısı. Yanlış söylemedim, doğru?
Doğru.
Evet.
Eyüplü
Bölgede çalışmalar devam ediyor. Aynı şekilde burası Ordu'ya değer katan, biliyorsunuz yıllardır devam eden, arkeolojik kazısı devam eden Kurul Kalesi ya da Kurul Kayası diye tabir edilen arkeolojik bölgenin de ana yolu. O yolu da, orayı da turizme kazandırmak için mücadelemiz ve çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz düşünen, üreten, yarışan Ordu sloganıyla ya da ilkesiyle gelen belediye başkanımız buna 3 ay değil 12 ay Ordu, kısaca 4 mevsim Ordu hedefini de koydu. Dolayısıyla yani altyapısıyla, üst yapısıyla turizmin ve sürekli ikametin sağlanabileceği modern bir şehri inşa etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Ordu gurbete göç veren bir yer.
Ordu'da yaşayanların 3 katı kadar da gurbette nüfusumuz var. Her birimizin ayrı ayrı akrabaları var, çocukları var, büyükleri var. Onları da biz Ordu'da modern bir kent olarak Ordu'yu inşa ettiğimiz için onların da artık geri gelme zamanı geldi diyoruz. Ordu'yu hep birlikte yaşanabilir bir il olarak, kent olarak var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
Olacak.
Evet.
Hem yakıttan hem de trafik sıkışıklığını bu sebeple önlemiş olacağız.
Bizim de bir aksama olduğundan geçtiğimiz yıl tamamlayamadık. Bu sene inşallah yapacağız.
Güzel katkıda böyle misafirperverliği için teşekkür ederim. Genel sekreterime, müdürlerime, daire başkanlarımıza, başkanlarımıza, komple herkese teşekkür ediyorum.
Başta genel sekreterim olmak üzere katılan bütün daire başkanlarına, müdürlerime.
Belediye Başkanım Hilmi Bakanıma çok çok teşekkür ederim. Gerçekten eski pazara büyük hizmetler yaptı.
Yapabileceğimiz çevre, köyler, mahalleler ve muhtarlarla bir araya geldik. Yapacağımız, yapılacak olan şeyleri Büyükşehirimizin bize sahip çıktığını anladık ve Büyükşehir Başkanımıza, Belediye Başkanımıza, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Her şey Ordu için. Biz bize göstermiş oldukları ilgilerden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz.
Ben Yıldızlı Mahalle Muhtarı Uygun Cihan. Bugün burada Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri, Daire Başkanları, müdürleri gelerek dertlerimizi dinlediler. Sorunlarımıza çözüm olabileceklerini söylediler. Şu anda ben mahallemde de zaten Fen İşleri'nin ekipleri çalışmakta, sıcak asfalt programında. Çalışmalarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün çalışanlara minnetlerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Terzili Mahallesi muhtarıyım. Bugün Hatipli Mahallesi'nde Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz ve daire başkanları, daire müdürleri geldiler. Terzili Mahallesi, Hatipli Mahallesi, Alem Bey, efendim Eski Pazar, Yıldızlı, Eyüplü Mahallesi'yle ilgili yol sorunlarını dinlediler. Yolda zaten çalışmalarımız devam etmektedir. Çalışmaların bize hızlanacağını söylediler. Şahsım adına ki Sayın Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, Genel Sekreterimiz Sayın Sait İnan Bey'e ve daire başkanlarına, daire müdürlerine çok teşekkür ederim. Hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Çalışmalarında başarılar dilerim.
Aynen bu vaziyette. Sadece halısı kaldı, elektrik şey kaldı. İnşallah.